Polisi çağırsana direkt.
Polis bey.
Gel, gel gel kamera. Getir.
Ertuğrul Gazi K Y K Erkek Öğrenci Yurdu.
Getir abi. Getir hayvanın haline bak.
Çuvalın içine çuval.
Hayvanın haline bak. Çıkar şu hayvanı.
Haber onu.
Salma ustam ya, bırak ya.
Hayvan bu şekilde tutulmaz abi.
Ya tutulmaz arkadaşım yani ben...
Bu hayvan bu şekilde tutulmaz.
Ya doğru da biz tutuş yaptık adam dedi.
İl müdüresinin haberi var. Kediyi bırak.
Kardeşim müdür dedi böyle böyle diye.
İl müdüresinin abi. Müdürü!
Ne var müdürüm müdürüm ya? Allah Allah.
Kediyi çuvalda tutuyor. Neye küfür ediyor? Ha? Burası ne?
Abi bir çakmak aldım.
Burası devlet yurdu.
Ejderha sanki pezevenk.
Öğrenci yurdu değil mi?
Ateş ediyor.
Müdürüm siz mi müdahale edersiniz ben mi edeyim?
Ahmet ne oldu? Niye bağırıyorsun gene?
Kediyi ıslak, kediye küfür ediyor. Burası ne? Devlet kurumu. Burası ne? Erkek
Abi zaten kedi, kedi var onun içinde.
Var, kedi var zaten bunun içinde. Sus sus. Kötü bir şey yapmayacağım. Sadece yıkayacağım o kadar. Onu yıkayacağım, söz veriyorum. Kirlerinden, pasından arındıracağım. Kirlerinden ayıracağım.